Atam, imza attıkların ve bu ülke için hiç düşünmeden kendini ortaya koyan yol arkadaşların sayesindedir.
Bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan yedinci yılını kutluyorsak eğer, senin sayendedir.
Bize düşen, senin bu vatan için bıraktığın medeniyeti her geçen gün ileriye taşımaktır.
Bu ülkede genç olmanın hem güzel hem zor yanları olduğunu çok iyi biliyoruz. GYİAD olarak otuz beş yıldır bu bilinçle gençlerimizin refah ve güven içinde yaşayabilmesi adına çalışıyoruz.
Genç olmak, hayallerinin peşinden gitme cesaretine sahip olmak demektir. GYİAD olarak tüm genç girişimci ruhları destekliyor ve hayallerinin gerçek kılmak için çalışıyoruz.
otuz beş yıldır her alanda cinsiyet eşitliğini savunuyor, hatta topluma yön vermek için kadınların daha öncü roller üstlenebileceğine inanıyoruz. Çünkü biliyoruz ki medeniyet ancak kadınların önderliğinde daha ileri taşınabilir.
Dünya Bankası'nın yaptığı çalışmalar gösteriyor ki kadın istihdamında e, ki yüzde altılık artış dünyada yoksulluğu yüzde on beş düşürüyor. Yani burada yoksulluğun önüne geçebilmek için, dünyada sürdürülebilir kalkınmanın devam edebilmesi için kadının istihdamda çok daha aktif olarak rol alması gerektiğini görüyoruz. Ee, biz de bu anlamda Genç Yönetici İş İnsanları Derneği olarak toplumsal cinsiyet eşitliğini, çeşitliliğini, iş dünyasında kadın istihdamının artırılması için, e, iş ve ekonomik dünyada özellikle genç nesillerin bu süreci içselleştirebilmesi için çeşitli çalışmalar yapıyoruz, projeler geliştiriyoruz ve bunları yapmaya devam edeceğiz. Pandemiden sonra özellikle dört kadından birinin ne yazık ki işi bırakmak durumunda kaldığını görüyoruz. O yüzden kadına yönelik projelerimiz de e, burada devam edecek. Kadın girişimciliğine yönelik bir projemiz var. E, dijitalleşmenin de önemi burada ortaya çıkıyor zaten. Yeni dönemle birlikte hem yurt dışından örneklerle hem iç piyasada yaşananlarla birlikte dijital anlamda da e, bütün sektörlerin birbirini beslediğini düşünüyoruz.